Merhaba arkadaşlar, ben BİLGİ Sunar'dan Osman. Bugün kolayca intro yapımını göstereceğim. Şimdi hazır intro kalıbını Windows Live Movie Maker'a atıyoruz. Bu bazı bilgisayarda olmaz. Eski bilgisayarlarda mesela 99, 98 gibi, Mac, Linux gibi ama onlar eski değil. Windows değil çünkü. Atıyoruz. Attıktan sonra bir bakalım. Tamam. Şimdi yazısını ekleyeceğiz. Tamam, tam bura. Konu açıklama kısmı ekliyoruz. Buradan yazı tipini ekleyelim. Yazı tipi eklemeyi de göstereceğim size. Şimdi BİLGİ SUNAR. Gördüğünüz gibi şimdi bunu ama siyah olması gerekiyordu. Çok süper. Tamam, siyah yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi oluştu kanalın ismi burada. Sürükledik. Oldu burada. Bitti. Oldu bitti burada. Şimdi tekrar videoya başlatalım. Intro'nu tekrar başlatalım. Bu kadar da oldu bitti. Oldu bitti derken şimdi bunu YouTube'a atacağız. Atılı zaten. Atmaya gerek yok. Ama atayım ben yine de atayım. Şimdi video şuradan şuna tıklıyoruz. Buradan buna bu ananın kara. Videoyu durdurmam gerekiyor galiba. Durdurdum. Bye. Durduruyorum, geliyorum. Oraya ayrıca buraya girdikten sonra Hotmail yazıyoruz. Hotmail yazıyoruz. Buraya tıklıyor. İstediğiniz görüntü kalitesini seçiyorsunuz ve buraya tıklayarak YouTube kanalınızın e-mailini ve şifresini giriyorsunuz. Otomatik olarak oraya gönderiyor zaten. O kadar. Şimdi ben hemen geliyorum. Şimdi ekrana böyle bir şey geldi. Bu başlık yani Survival Games bölüm 1 gibi. Ama biz bunu intro yapacağız. Intro yapalım. Açıklama kısmına abone, videoları paylaş. Geri geldim. Şimdi başlık yani Survival Games bölüm 1 gibi ama biz bunu intro yapıyoruz. Intro yapalım. Açıklamaya Şimdi buraya bunları yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, abone, like'ın L'sini yazarken video durdu. Sonra tekrar başladı. Ve tekrar L tıklayınca, paylaşın L'sine tıklayınca video yine durdu. O kadar işte. Bunları yapıyoruz. Intro by Music. Kafadan atabilirsiniz bunu. Kategori seçin. Oyun mesela. Buradan ortak, ortak. Yayınlaya tıklayarak vesaire vesaire, onu okumanıza gerek yok. Yayınla diyoruz. Yayınlanıyor. Film kaydedilir diyor. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Bu tamamlanınca hemen geleceğim.